Düzgün insan olmak istiyorum. Taşıdığım markaya, bu isme layık olmak zorundayım diyorsan, ha, o zaman Kur'an seni hidayet eder. Yani insan şeytana uymayı, karaktersiz olmayı seçmişse, bozuk karakterli olmayı seçmişse ya da mal olmayı seçmişse, valla ben kitap tabanamam. Dede, baba ne görmüşe yok. Müşrikler peygambere aynen bunu diyordular. Bel nettebi'u ma vecedna aleyha aba'ena. Dede baba biz nasıl, ne üstünde görmüşeyse öyle gideriz. Böyle insanları Kur'an da hidayet etmez. Ona Kur'an'ı baştan sona okusan daha da öfkesini, kinini, nefretini ve sapıklığını artırar. Peygamber aleyhissalatü vesselam da hidayet edemez. Bu peygamberin kusuru değil. Önce biz doğruluğa talip olmalıyız. Dürüst insan olmaya, düzgün insan olmaya talip olmalıyız. Onda bu Kur'an bize kılavuz olacak, yol gösterecek. Böyle gidersen doğru yoldasın. Resul-i Ekrem ve imamlar salavatullah aleyhi mecmain bize rehber olacak. Diyecek, biz böyle yaşadık, standart budur. Sen de böyle yaşamaya gayret et. Ama ben zaten istemiyorsan, başıboş bir insan olmak istiyorsan yapacak bir şey yok.